Anne! Dur, dur, çocuk, nereden çıktın sen? Odanda değil miydin? Dışarıda ne işi var bunun?
Senin bu kızın var ya, nişanlısına kaçmış.
Kime? Kime?
Bu kızın var ya bu kızın. Bütün apartmanın önünde Can'la nişan takmış. Haberi var mı?
Doğru mu Gül?
Sen şimdi eşyalarını topluyorsun. Derhal memlekete teyzenin yanına gidiyorsun.
Ne?
Ve ikinci bir emre kadar orada yaşayacaksın. Anlaşıldı mı?
Biri Emre mi dedi?
Sana demedik be. İkinci bir emre dedik.
İkinci Emre kim ya? Vallahi herkes kafayı yedi.
Ne yaptım ben ya? Ne yaptım ben?
Ne yaptım ben? Bu lafı daha kaç tane daha tekrar edeceksin Can?
Yaptığım hıyarlığın bütün sonuçlarını hayal edene kadar durmam herhalde Matmazel. Ferdi amca nişan yüzüğünün içinden geçirecek kafasını Gül'ün.
Sen bir garipsin Can. Ne zaman Ferdi Bey'le karşı karşıyadayken ondan korkmuyorsun. Ama ne zaman ayrılıyorsunuz korkmak başlıyorsun. Bunun normal tam tersi değil mi?
Ferdi amca yanımda değilken korkuyor değilim Matmazel. Gül yanımda değilken korkuyorum. Üzülmesinden, zarar görmesinden, onu koruyamamaktan korkuyorum Matmazel.
Sen böyle devam et. Kader size yardımcı olacak.
Olacak mı gerçekten?
Evet. Sen iş aramaya başladın başlamaz bulmadın mı?
Orası öyle de iş bulmayla bitmiyor ki Matmazel. Kalacak yerim de yok.
Can, neden burada kalmıyorsun? Sen buraya küçük gördün ama kara müsrel sepet sandın galiba.